Arkadaşlar Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün integralde aratest on ikiyi çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuza bakıyoruz. İntegralin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Arkadaşlar yapacağımız şey e üzeri eksi x artı bire u kare demek olacak. Kökten kurtarmak için. Her iki tarafın diferansiyelini alıyorum arkadaşlar. Eksi e üzeri eksi x dx eşittir iki u du olur. Buradan anlayacağımız şey e üzeri eksi x dx nedir? Eksi iki u du'dur arkadaşlar. Yani bulduğumuz ifadeleri yerine yazalım. İntegral eksi iki u du bölü ne gelecek arkadaşlar payda da u olacak. E peki u'lar birbirini götürür. Ne oldu arkadaşlar integralimiz? Eksi iki integral du oldu. E bunun cevabı nedir? Eksi iki u artı c'dir. Peki u nedir? Buradan bakıyoruz. U eşittir. Her iki tarafın kökünü aldığımızda kök e üzeri eksi x artı birdir. E bunu da u yerine yazdığımızda cevabı görüyor olacağız arkadaşlar. Yani cevabımız Ceyhan şıkkıdır. İkinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Burada da ln sinüs x'e u diyoruz. Her iki tarafın diferansiyelini alıyorum arkadaşlar. Du eşittir. Sinüsün türevi nedir arkadaşlar? Cos'tur. Cos x bölü sinüs x dx. Yani nedir arkadaşlar bu bir nevi? Kotanjant x dx eşittir du'dur. Aynı zamanda du eşittir dx bölü tanjant x'tir. Kotanjant x bir bölü tanjant x'e eşit olduğu için bu ifadeyi yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar bulduğumuz ifadeyi burada kullanalım. Dx bölü tanjant x nedir? Du'dur. Ln sinüs x'e de u dedik zaten. E ne olacak arkadaşlar? U çarpı du olacak. E buradan cevabımız ne gelecek? U kare bölü iki artı c olacak. Peki arkadaşlar u dediğimiz ifade neydi? Ln sinüs x'te ln kare sinüs x bölü iki artı c bizim cevabımız olur arkadaşlar. Edirne şıkkı. Üçüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Burada da e üzeri eksi x artı bire u diyorum. Her iki tarafın diferansiyelini alıyorum. Ne gelecek arkadaşlar? Buradan eksi e üzeri eksi x dx eşittir du. Yani bir nevi ne olacak arkadaşlar? Dx bölü e üzeri x eşittir eksi du.
Şimdi bulduğumuz ifadeleri yerine yazalım. İntegral u üzeri beş çarpı eksi du olacak. Buradan da eksiyi dışarı aldık. U üzeri beş du ifadesini görüyoruz. E cevabımız ne olur? Eksi u üzeri altı bölü altı artı c olur arkadaşlar. U dediğimiz ifade neydi? E üzeri eksi x artı bir'di. Yani cevabımız eksi e üzeri eksi x artı bir üzeri altı bölü altı artı c'dir arkadaşlar. Dördüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. İntegralin eşiti nedir diye sorulmuş. Bakıyoruz arkadaşlar. İki türlü fonksiyon var. Biri polinom fonksiyon, biri logaritma fonksiyon. Şimdi arkadaşlar bu fonksiyonlarda integral almak için hangi kuralı uyguluyorduk? Kısmi integrasyonu uyguluyorduk. Bunun olayı ne? Lab tü'ydü arkadaşlar. Şimdi burada L neydi arkadaşlar? Logaritma fonksiyonu, yani ln x. İlk gelen, bu sıralamada ilk gelen e, fonksiyona ne diyorduk arkadaşlar? U diyorduk. Yani şöyle integral u dv diyeceğiz. Ama önce u diyeceğimiz ifade nedir? Şu sıralamada ilk gelecek ifadedir. Peki o ifadeyi bulalım. O ifade hangisidir arkadaşlar? Ln x. Ln x'e ne dedik? Yani u dedik. Peki arkadaşlar kalan yani bir eksi e, üç x dx'e ne diyeceğiz arkadaşlar? Oraya da dv diyecektik. Hemen yazıyoruz. İntegral bir eksi üç x dx eşittir dv. Peki arkadaşlar şuraya da integral yapalım. Her iki tarafın integralini alırsak ne gelecek? X eksi üç x kare bölü iki eşittir v olacak. Şimdi arkadaşlar formülümüz neydi? Peki bu neye eşitti? Uçtu, vurdu, eksi, integral, vurdu, çarpı, düştü olacak arkadaşlar. Formülümüzü bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Uçtu, vurdu, eksi, vurdu, düştü şeklinde. Şimdi u nedir arkadaşlar? Bakıyoruz. Ln x'tir. E, v nedir? X eksi üç x kare bölü iki'dir. O zaman x eksi üç x kare bölü iki çarpı ln x eksi, şimdi arkadaşlar vurduyu yazıyoruz. X eksi üç x kare bölü iki çarpı düştü nedir arkadaşlar? Onu da buradan bulacağım. Her iki tarafın diferansiyelini aldığımda dx bölü x eşittir du olacak. Du'yu bulduk. Yerine yazalım. Dx bölü x'tir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, burayı düzenlersek ne gelecek? E, x eksi üç x kare bölü iki çarpı ln x Eksi şu kısımda x'i çarpıyorum arkadaşlar. Yani sadeleştirme yapıyorum bir nevi. Ne geliyor? bir eksi üç x bölü iki dx gelecek. Şimdi şu kısmın integralini şurada alalım arkadaşlar. Ne olacak buranın integrali? X eksi üç x kare bölü dört artı c olacak. Şimdi arkadaşlar o zaman cevabımız nedir? Eşittir x eksi üç x kare bölü iki çarpı ln x eksi x artı üç x kare bölü dört artı c benim cevabım olacak arkadaşlar. Bakıyoruz hangi şık buna uygun? Adana şıkkı bizim cevabımız olacak arkadaşlar. Beşinci soruya bakıyoruz. Burada da arkadaşlar x kare eksi bire u diyeceğiz. X kare eksi bire u diyoruz. Her iki tarafın diferansiyelini alıyoruz. iki x dx eşittir du. E peki bana benden ne istiyor? X dx istiyor. X dx neye eşittir o zaman? Du bölü iki. Şimdi bulduğumuz ifadeleri yazalım arkadaşlar. İntegral bir bölü iki du bölü u olacak. E cevabımız nedir? bir bölü iki ln u'dur. Artı c. E bu neye eşittir? Ln kök u artı c. U dediğimiz ifade nedir? X kare eksi bir. O zaman ln x kare eksi bir artı c bizim cevabımız olacak arkadaşlar. Altıncı soruya bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu ifadeyi biraz düzenleyelim. İntegral şu üçleri dışarı aldım. Burada ne oldu? X eksi bir. X eksi bir bölü kök x artı bir dx. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünsek burayı. Şu üst kısmı. Kök x'in karesi eksi birin karesi şeklinde. Yani iki kare farkını görüyoruz. O zaman düzenlersek integral kök x eksi bir çarpı kök x artı bir bölü kök x artı bir dx. Bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı? Kök x eksi bir kaldı. Yani integralimiz aslında neymiş? üç çarpı integral kök x eksi bir dx'miş arkadaşlar. Şimdi kök x yerine de x üzeri bir bölü iki yazarsak çok daha rahat bir şekilde sonucu bulabiliriz. Yapalım arkadaşlar. üç. Üstü bir arttırıyoruz. O sayıya bölüyoruz. Nedir? X üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki eksi x artı c benim cevabım olacak arkadaşlar. Peki düzenliyoruz. üç çarpı burası ne olur? iki çarpı x üç bölü iki bölü üç eksi üç x artı c. Bunlar birbirini götürür. Peki x üzeri üç x bölü iki nedir arkadaşlar? iki çarpı x kök x'tir. Eksi üç x artı c cevabımız olacak arkadaşlar. Yani Ceyhan şık. Yedinci soruya bakıyoruz. Burada da arkadaşlar nedir? X kare eksi bir çarpı e üzeri eksi x var. Yani iki tane farklı fonksiyonun çarpımı. Biri polinom fonksiyon, biri üstel fonksiyon. Peki ne yapacağız arkadaşlar burada? Yine Laptu'yu uygulayacağız. Laptu'yu uyguluyoruz. Peki arkadaşlar hangisi önce geliyor? Bakıyorsunuz polinom fonksiyon önce geliyor. Buna u diyeceğiz. Peki arkadaşlar polinom fonksiyonu u dediğimizde yaptığımız e, olay neydi? Kısa bir yöntemimiz vardı arkadaşlar. Polinom fonksiyonu yazıyoruz. X kare eksi bir. E, üstel fonksiyonu yazıyoruz. E üzeri x. Şimdi arkadaşlar polinom fonksiyonunun türevini alıyoruz. Türev al. Diğerinde integral alıyoruz. Türevini aldığımızda ne gelir? iki x. Bir daha türev aldık iki. Bir daha türev aldık sıfır. İntegralini alıyoruz. Eksi e üzeri eksi x. Bir daha integral alıyoruz. E üzeri x eksi x. Bir daha integral alıyoruz. Eksi e üzeri eksi x. Bir daha integral alıyoruz. Ne gelecek arkadaşlar? E üzeri eksi x. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Çapraz çarpıyorduk. Yani şu şekilde. Şöyle. Çarpma işlemi yapacaktık. İlk yazdığımız işaret neydi arkadaşlar? Artı, eksi, artı, eksi. Şimdi arkadaşlar çarpalım. Eksi e üzeri eksi x ne gelir arkadaşlar? Çarpı x kare eksi bir. Sonra burada ne gelecek? Eksi işaretimiz var arkadaşlar. Eksiyi koyduk. E üzeri eksi x çarpı iki x. Sonra artı işaretimiz var. Artı ama eksi e'den gelen, yani şu ifadeden gelen bir eksimiz var. Eksi e üzeri eksi x çarpı ne gelecek arkadaşlar? iki. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz üzere eksi e üzeri eksi x parantezine alırsak sonucu daha düzenli bir şekilde bulabileceğiz arkadaşlar. Buradan iki x gelecek. Diğerinden de artı iki gelecek. Yani cevabımız ne olacak? Eksi e üzeri eksi x, x kare artı iki x artı bir artı c bizim cevabımız olacak arkadaşlar. Yani Ceyhan şıkkıdır.
Son sekizinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Burada da yapacağımız işlem şu olacak. Önce şu kareyi bir dağıtalım arkadaşlar. Dağıtınca daha rahat bir şekilde görebileceğiz. İntegral ne olacak? X kare artı iki x artı bir bölü ne olacak arkadaşlar? X kare dx. Şimdi düzenleyelim bu ifadeyi. İntegral bir artı iki bölü x artı bir bölü x kare dx. Tek tek böldük arkadaşlar. X kare bölü x kare, iki x bölü x kare, bir bölü x kare. Şimdi arkadaşlar buranın integralini almak çok daha kolay. birin integrali nedir? X. Artı iki bölü x'in integrali neydi? Arkadaşlar kolay bir yöntem söylemiştik. Aşağının türevi yukarıda varsa bu elendi. Yani iki çarpı ln x. Artı bu nedir arkadaşlar bir nevi? X üzeri eksi ikidir. Yani yapacağımız şey yukarıyı bir arttırıp o sayıya bölmek olacak. X üzeri eksi bir bölü eksi bir artı c bizim integralini almış olduğumuz hali olacak. Şimdi arkadaşlar burada o zaman bakıyoruz, biraz daha düzenleyelim. X artı ln ikiyi yukarı attık, x kare oldu. Şu eksinin işaretini buraya koyduk. bir bölü x artı c bize cevabı vermiş oldu arkadaşlar. Yani cevabımız Adana şıkkı oldu. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.